Merhaba arkadaşlar. Çok fazla kronik hastalığı olan var, iyileşemiyorlar. Çok fazla kilolu var, kilo veremiyorlar. Çok fazla sağlıklı yaşamak isteyen var ama ne yapacaklarını bilmiyorlar. O yüzden Türkiye ve Avrupa'nın en iyi detoks, kalıcı sağlık ve zayıflama gruplarını kurdum. Senelerdir bu grupları aktif olarak çalıştırıyorum. Bazen çok zor ve çözülmez gözüken hastalıkların tedavisi çok basit olabiliyor. Vücut kendini tamir edip iyileştirecek şekilde yaratılmıştır. Biz sadece ona bu programlarla ihtiyacı olan desteği veriyoruz. Detoksta dört şey yapıyoruz. İç organları temizliyoruz, florayı düzeltiyoruz, eksikleri yerine koyuyor ve savunma sistemini doğal antioksidanlarla destekliyoruz. Ben Serdar Hakan Çiftçi, tıp doktoruyum. bin dokuz yüz doksan bir GATA askeri tıp mezunuyum. bin dokuz yüz altmış sekiz Isparta doğumluyum. Eşim Vanlı, ikiz kızlarım var. Kızlarımdan biri de doktor, dahiliye ihtisası yapıyor. Diğer kızımsa bir üniversitede araştırma görevlisi. İstanbul Kadıköy'de yaşıyorum. yirmi altı yıl fiili hekimlik sonrasında kendimi insanların sağlığına daha fazla fayda vermeye adadım. Mesleğim boyunca sağlığın ilk şartının doğru kilo, temiz vücut ve sağlam savunma sistemi olduğunu gördüm. Kilolu birisinin sağlıklı olmasının mümkün olmadığını da gördüm. Sayacağım hastalıklara sahip olanlar bahsettiğim programdan inanılmaz derecede fayda görüyorlar. Fibromiyalji, kalp damar hastalıkları, hipertansiyon, şeker hastalığı, alerjik rahatsızlıklar, otoimmün hastalıklar, sedef, vitiligo, dermatit, M S, astım, romatoid artrit, Hashimoto tiroiditi, Guillain-Barré sendromu, Sjögren sendromu, vaskülitler, inflamatuar bağırsak hastalığı, Crohn, skleroderma, lupus, bel fıtığı, boyun fıtığı, karaciğer yağlanması, uyku apnesi vesaire. Fazla kilolu olup zayıflama noktasında ciddi olan, kilo problemi olmayıp vücudunu toksin ve pis yağlardan arındırmak isteyen ya da hastalıkları olup da tıbbi sağaltım yapmayı arzulayanları bu programlara alıyoruz. yirmi yılda binlerce kişiyi zayıflatıp sağlığına kavuşturduk. Yüzlerce fibromiyalji hastasının iyileşmesine vesile olduk. Vücutlarını toksinlerden ve pis yağlardan temizledik. Tüm bu çalışmaları karşılıksız yaptık ve yapıyoruz. Menülerden hipnoz seanslarına, sağlık danışmanlığından yönetim kadromuza kadar sıfır ücretle çalışıyoruz. Vücudu temizleyen, detoks ve zayıflamada kullandığımız doğal, denetlenmiş, F D A ve E F S A onaylı besin tamamlayıcılarını da katılımcılara bizim aldığımız fiyattan aldırıyoruz. Bu ürünlerin detokstan önce kullanıcıların elinde olmasını sağlıyoruz. Sadece yedi günlük detoksta dört tane Zoom toplantımız var. Hipnoz seanslarımız da cabası.
Yine para almadan çalışan yirmi beş kişilik yönetici kadromuz var. Son bir senede bile binden fazla kişiye detoks uygulayıp sonuç aldırdık. Kilolularda eski nesil diyetisyenlerin bir ayda verdirdiği kiloyu biz bir haftada üstelik de sağlıklı olarak verdiriyoruz. Bir haftalık detoksta ortalama dört kilo, bir ay süren zayıflamalarda ise ortalama sekiz kilo veriyor katılımcılarımız. Kişi yüz kilonun üzerinde bize gelip yetmiş kilo ile aramızdan ayrılıyor ve çoğu bizimle bu iyilik hareketinde gönüllü olarak çalışmaya başlıyor. Bu dünyada insanlara iyilik yapıp yüzlerini güldürmekten daha mutluluk verici bir şey yok. Hiç kilo veremeyenler hayatlarında ilk defa kilo veriyorlar. Senelerdir hayatları yaşanmaz hale gelmiş fibromiyalji hastaları ağrılarından kurtuluyor, unutup özledikleri ve artık ihtimal dahilinde görmedikleri normal yaşamlarına geri dönüyorlar. Tip iki diyabet ve tansiyon hastalarının birçoğu ilaçlarından kurtuluyor. Şeker hastalarının kan şekerleri düzeliyor, hemoglobin A bir C'leri normale dönüyor, uykuları düzeliyor, halsizlikleri kayboluyor. Alerjisi olanlar inanılmaz şekilde iyiye gidiyorlar. Çünkü detoksta kullandığımız ürünlerle, menümüzle ve tamamlayıcı programımızla vücutta kötü ortamın devamını sağlayan dirençleri yok ediyoruz. İnsanlar yirmi sene önceki elbiselerini giyebilmeye, otuz senedir yürümekte zorluk çekenler rahat yürümeye başlıyorlar. Genç kızlarımız artık aynalarla barışmaya, evliliği aklından bile geçirmeyenler evlenmeye başlıyor. Sosyal fobiler kırılıyor, hayatla barışıyorlar. Romatizma hastaları sabahları ağrısız uyanmaya, kilo alamayanlar almaya başlıyor. Kızımın cilt problemleriyle eşimin lenfödemlerini biz bu detokslarda bıraktık. Sayamayacağım kadar iyi şeylerle karşılaştık. Ben ve ekibim bunları tüm dünyaya yaymak istiyoruz ve bu konuda kararlıyız. Bu videoyu paylaşarak siz de bu iyilik hareketine katkı sağlayabilirsiniz. Her ay bir detoks programımız var. Benimle direkt ya da bu videoyu paylaşan kişi vasıtasıyla irtibat kurabilir. Uygun görüldüğünüz takdirde detoks programımıza dahil olabilirsiniz. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.